Sonra ben de o zaman sondan başlayayım. P K K'nın silah bırakacağını açıkladığı metinde bir paragrafı müsaadenizle okuyayım. E, açıklamada aynen şu cümle kullanılıyor. Söz konusu çağrı ile Kürdistan ve Orta Doğu'da yeni bir tarihsel sürecin başladığı açıktır.
Bunu da söyleyeyim. Amerika cephesi tabii.
Evet. Yani demek iki tane bir Kürdistan cephesi var, bir Orta Doğu cephesi var. Bunlarda yeni bir döneme giriyoruz diyor. P K K, Kürdistan'ın son yarım yüzyılın büyük kahramanlık hakikat hareketi olmuştur.
Neresi bu Kürdistan?
P K K'nın açıklamasını okuyorum işte.
İşte size de ben soruyorum.
Evet, aynen öyle. Neresi? Ve devam ediyor. P K K işte e, her şey cesur ve fedakar bir mücadele ile bedel ve emekle kazanılmıştır. Bu büyük özgürlük mücadelesinin tam kahraman şehitler, tüm kahraman şehitlerini derin saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Şimdi aynı ruh ve inançla söz konusu tarihi kazanımları yeni bir mücadele sürecine taşıyoruz. İşte tam son son kelimeler, yeni bir mücadele sürecine taşıyoruz. Ben şimdi e, burada işte konuşmalarımızı sosyal medyada paylaşıyoruz. Birisi benim bir konuşmamda bir yazı yazmış. Diyor ki ben sizi anlamıyorum diyor. Kürt diye bir millet olduğu ve diyor böyle bir sorun olduğu en yetkili makamlarca diyor anlatıldı, kabul edildi. Böyle bir ortamda diyor bu milletin kendi yaşayacağı bir devlet için diyor mücadele etmesi bundan daha doğal bir şey olamaz ki diyor. Niye bunu eleştiriyorsunuz ki diyor.
<laughs> Yahu bu kaç yıllık bir öykü.
Dolayısıyla tam da işte Süheyl Batum Hocam'ın dediği gibi eğer siz burada bu etnik kökenli bir millet olarak tanımlarsanız o zaman tüm sihir bozulur.
Tabii.
Tüm sihir bozulur. Mustafa Kemal Atatürk Lozan'da zaten zaten bunun mücadelesi verdi. Bakınız ben e, geçen hafta bir yazı yazdım. Yarın da bir gazete çıkacak, e, yeni mesajlar çıkacak. Sevr'i inceledim. Sevr, Sevr'in maddelerine baktım.
Sev tabii.
Sevr'in altmış ikinci, altmış üçüncü, altmış dördüncü maddesi üçüncü kısım Kürdistan bölgesiyle, Kürdistan'la ilgili. Bakınız o maddelerde aynen şu an denilen şeyler isteniyor. Özetini ifade edeyim. Bir özerk bölge isteniyor.
Lütfen. Evet.
Kendi içerisinde isterse eğer önce merkezi hükümete bağlı olacak diyor. Ama istediği an diyor bağımsızlığını ilan etme hakkı olacak. Bunu dediği an diyor Osmanlı buna itiraz etmeyecek. Artı diyor daha sonra diyor Musul vilayetindeki Kürtler ve diyor Suriye'deki Kürtler bu e, özerk bölge tekrar bağlanacak diyor. Bugün istenilenler ne? Aynen bunlar isteniyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları o gün Kuva, o Kuvayi Milliye Hareketi ne yaptı?
Tabii. Tabii.
Sevr'i elin tersiyle itti. Kürt, Çerkez, Laz demeden herkes bir araya gelerek işte bu Sevr'in maddelerini yerle bir etti.
Ve muhteşem bir vatandaşlık tanımı koydu.
Ve bu tanımla beraber Lozan'da bunu ne yaptı? Sonuca bağladı. İşte şimdi o yan yana beraber medeniyet inşa eden topluluk, Şimdi köküne inersek hepimizin altında farklı şeyler çıkabilir. Kürt, Çerkez, Laz vesaire. Ama biz, biz bu medeniyeti beraber inşa ettik. Beraber inşa ettiğimiz bu medeniyette şimdi bizler ayrıştırılmaya çalışılıyoruz. Bakınız bin sekiz yüzlü yıllar, bin dokuz yüzlü yılların başında Lawrence denilen birisi Hicaz bölgesine gitti. Kend, ajans kendini bir Müslüman gibi tanıttı ve orada önce dini fitneler çıkardı.
Tabii tabii.
Daha sonra ne yaptı? Araplar, Arapların o dönemde yaptıklarını biliyoruz ve Hicaz'dan başlayarak büyük bir bölge Osmanlı'nın elinden gitti. Yani o insanlar İngiliz'in emeli için kullanıldı. Şimdi ben buradan bu Kürdistan kurulması, işte özellik bölgesi alınması zannetmesin Kürt vatandaşlarımız onlara da huzur getirecek. Şimdi tam tersi onlar da kullanılıp bu bölge bir karmaşık hale getirilmeye çalışılacak. Sonuç olarak bu bölgede her zaman birilerinin gözü vardı. Sayın Hocam'ın da bahsettiği gibi Sevr'in yırtılmasından sonra, Lozan'dan sonra bu bölgedeki bu bölgedeki olan emeller vaz mı geçtiler bunlar? Vazgeçmediler. Tam tersi sadece taktik değiştirdiler. Ve bu taktikle beraber bazı şeyler o zaman bizim içimizden insanlara yaptırmaya başladılar. Bakınız özellikle dini motifi olan ve milli motifi olan insanlara bu olay yaptırıldı. Eğer bunlara yaptırılmasaydı bu olmaz. Bakın sene doksan beşte Amerikan Büyükelçiliği Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurucu lideri Profesör Haydar Baş'a geliyor. Ve ona işbirliği teklif ediyor. Sayın Baş'ın onlara cevabı benim satacak vatanım, benim satacak dinim, imanım yoktur diyor, reddediyor. Daha sonra Sayın Erdoğan'a gidildi ve bir yola, onun kabulüyle beraber bir yola çıkıldı. Yani bu olay özellikle bu yapıldı. Bakınız yine iki bin beş iki bin on beş yılında Sayın Hocam'ın videoları hep internette dolaşılıyor.
Şimdi biz de sunacağız. Evet.
Mesela orada özellikle M H P, efendim işte A K P ve H D P'nin o günkü adıyla demin bir araya gelecek gerek bunu yapacağını söylüyor.
Hatırlayalım, diri tutalım. Evet.
Yani bugün yeni bir videosu çıktı hocam piyasaya, belki bilmiyorum denk geldiniz mi? Orada diyor ki C H P ile yapmaz bunu A K P diyor. Çünkü C H P ile yaparsa diyor vatandaşa bunu ikna ettiremez diyor. Ama bir milliyetçi kesimle bunu yaparsa o zaman vatandaşı ikna etmesi çok daha kolay olur diyor. Bunun için diyor özellikle şimdiden söylüyorum bunu C H P ile bir araya gelerek yapmayacak diyor. Bunu M H P ile beraber yapacak diyor. Dolayısıyla bu oyun yıllar önce aslında ta bin sekiz yüz yıllarda kuruldu. Dönem dönem bunlar denendi ama Mustafa Kemal Atatürk denilen o büyük insan bence Türk bizler için bir lütuftur. Atatürk bize e, Yüce Allah'ın bize bir hediyesidir.
O geldi, bazı Yunan eserlerinde yazıyor, kaderin adamı diyor Atatürk için. <laughs> Çünkü kaderi değiştirdi tabiri caizse. Bu bölgede çok farklı şeyler yapılacaktı. O kaderin önüne bir taş parçası düştü ve burada yeni bir kader yazdı. Ve hocam güzel özetledi. Tüm insanları, bu bölgedeki yaşayan insanları, o medeniyeti beraber inşa eden insanları ortak paydada birleştirmesini bildi. Lozan'da diyor ki azınlık tanımını yaparken bizim sınırlarımız içerisinde yaşayan, ben Müslümanım diyen herkes Türktür diyor. Bitti bu kadar. Dolayısıyla bunu yapınca hep biz bir beraber olduk ve o zaten Kuvayi Milliye sürecini beraber inşa ettiğimiz o insanlarla beraber mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettik. Ne var ki seksenli yıllardan sonra, seksene kadar bu iş böyle gitti. Önce bir Ermeni soykırımı, onlardan bir P K K meselesi ortaya çıktı ve süreç buraya kadar geldi. Sene doksan sekizde, o yıllar doksanlı yıllarda, doksan sekizde o Kuzey Irak Kuveyt çatışması olduğunda, İran-Irak savaşları olduğunda aslında burada Büyük Ortadoğu Projesi yapılanmaya başlamıştı.
Evet.
Ve orada bakınız şöyle kandırıldı. Dendi ki bak Türkiye'de bir şey yapmıyoruz. Türkiye'nin dışında bir Kürdistan, bir federatif de, federatif bir özel bölge kuruyoruz. Türkiye bir şey yapmıyoruz diyerek şey, e, sınır dışında bir alana evet denildi.
Evet.
Bugün de yine bizimkilere büyük ihtimal diyorlar ki bak biz Türkiye'den P K K'yı temizliyoruz. Sınır ötesinde Suriye'de bir bölge vereceğiz onlara deniyor. Ama artık ne oluyor biliyor musunuz? Biz ta o doksan sekizde federatif yapının kurulmasından beri artık tek muhatabımız P K K dediği bir terör örgütü değil, bir devlet artık bizim muhatabımız.
Evet.
Süreç oraya doğru gidiyor.
Evet.